İnelim. O ne lan? Lan madene kapı mı yapmışlar diyecektim. O niye öyle görünüyor bilmiyorum, orada bir şey yok. Yok, maden değilmiş buraya. Madenimsi bir yer sadece. Ah siktir, düştük. Aman Allah'ım, çıktım. Nereye gideceğiz şimdi? Buradan geldik. Ha, buraya gidiyoruz. Buraya gidiyoruz. Başka yere yok ki zaten. Bir tek bura var yani. Ben şansıma soysun ben ya. Başladığım yere sıçayım ben ya. O bırakıyorum beyler bu tarafı. Madenli yeri bırakıyorum ben, öyle mi olur? Koskoca amına koyayım. Malikane gibi yer. Sikerim öyle yeri ben. Hop. Ha, zıplamasam canım inmiyordu ha. Mal gibi zıpladım böyle. Kömürüm oldu. Şimdi nereye geldim ben ya? Ne boktan bir yerde başlamışım ben amına koyayım. Acıktım da ben. Tamam. Crafting table'ın yanına gitmekle uğraşmayacağım. Zenginim ulan, yenisini yapacağım ben. Oh. Taş nerede taş? Hah. Şöyle işte adam oldu ha. Oh, bunu da buraya koy. Yarısını buna koy. Bunları da buna koy. Bunlar biraz pişsin. Ben de su şeysi şey. Su kalmışım lan bunlar ne? Ha. Hava mı kararıyor lan geri? Az siktir lan, daha yeni şey oldu. Daha yeni gündüz oldu. Neyini kararıyorsun oğlum? Ben 602 tane iskelet öldürdüm. Çık yukarı, geri çık, geri çık. Amına kodum karesi, çık yukarı. Siktir lan ya. O salak etrafa yerken sıçrama olayını kapattım. Lan yeme onu. Ona ihtiyacın yok lan. Aha, tavuk. Diktim oğlum sana. Hayvanlar Koruma Derneği'nden geliyorum, dert etme. Seni başka canlılardan koruyacağım. Onların seni öldürmesine izin vermeyeceğim, ben öldüreceğim. Hah böyle. O tek yiyormuş. Madem tek yiyorsunuz çok laf etmeye gerek yok. Aha yumurtladı. Aa sıçtı buraya. Oo gel sen de sıç ha. Yeme lan onu.
<laughs> Nereye düştü lan? Ah, burada aldık. Yatak yapacağız daha. Ha, oh, yatağımız da hazır. Şurada da bir şey vardı. Oyun mu siktir et, tamam, fazlasını öldürmeyeceğim. Yumurta, evet. Akşam oluyor beyler. O sevmediğim yuvama geri dönmek zorunda kalacağım şimdi. Koş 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 koş. O soktuğumun evine girdi. Lan ne yapayım ben ya? Akşam olunca kesin yaratıklarla depişerek gideceğim ben de. Neyse, oraya gitme sebebim şey benim bu arada. Öbür tarafta bir ada görünüyordu ya böyle. Başka bir kara parçası görünüyordu hani. Hatırlıyorsunuz mu bilmiyorum, hatırlamıyor olabilirsiniz. Ben de çok hatırlamıyorum zaten. İşte hatırlarsanız diye diyorum, oraya gideceğim, o yüzden şey diyorum. Yatıp uyuyacağım ama ya. Bu ne ya? Yeter. Yeter amına koyayım bu ne? Oh böyle ha, diz. Yünleri de üstüne heh. Ben mantarın amına koydum zaten. Siktir, ses geldi. Evi bir kontrol edeyim de ben öyle söyleyeyim. Gece yatarken sikmesinler sonra. Ya o ne lan ya? Kale mahzeni gibi. Yat uyu ha. Uy. Evet. Gidelim mi beyler? Meşalemi de alırım. Ha. Alabiliyor muyum lan? Yer var mı üstünde? Vallahi kalmadı ha. Kalmadı mı? Yok. Ha. Tamam, kapımda dursun da ileride koyarım diye. Siktir çık amına amına. Mesela açlıkta bitmeden şöyle hemen o. Şurada aa gördüm, yeni gördüm, yeni gördüm. Beyler burada oraya kadar yüzmeyeceğim. Nasıl yazıyordu lan bu hile? Neye basınca hileyi yazıyorduk biz? Dur. Ha. Ha. Caps lock'u açmışım. Yok, bunu yemedi.
Bir mi? Tamam. Ha, şuraya gidelim ben. Geri kapatacağım, şey iyi yapmıyor böyle. Ya bu kadar yolu mal mal yüzmemi beklemeyeceksiniz herhalde. Şansıma sokayım ki adada başlamış. Şansıma sokayım ki bu da başka bir adam lan yoksa. Bakacağım, bekleyin. Adaysa devam ederim. Oğlum ağaç, toprak, dere, tepe, dağ, bayır. Yok mu lan? Şu amına koyayım, çölde mi yaşayacağız? Arap mıyız lan biz? Sikerim böyle işi lan. Sikerim adalet oğlum. Vallahi bak yeter ha. Şaka yok hani, bit artık bit. Bit senin gibi çöle sıçayım ben, bit. Böyle çöl mü olur? Ha bitti mi lan? Vallahi bitti. Abi game mode'da çok kasıyor. Kapan ha. Geri kapatalım. Tamamdır tamamdır ha. Böyle devam edelim. Bu ağaçlar yeni mi lan? Ana ben eskiden oynarken böyle ağaç yoktu. Ya sarımtırak, o kırmızı. Oo havalıdır kırmızı. O ne lan? Ama üstüm dolu yine. Huş ağacı fidanlarına ihtiyacım yok benim. Vallahi ben buraya evde yaparım. Heh. De nereye? Bir etrafıma bakayım hele şöyle bir dur. Dur bir dur bir de bakayım ben, bekle. Video kaç dakika oldu bilmiyorum da daha birazcık oynarım bir 5 dakika şimdi. Biraz sıkılmam lazım. İyi. Hayvan da var. Oo çok iyi. Zaten çok evle işim olmayacak. Ben bir çukur kazar onunla yaşarım. Hemen şuraya kazayım. Yani çok bulabileceğim bir yer olsun lan dur. Kaybederim sonra ben. Şurası daha mı yüksek? Yok daha düzmüş, yüksek değilmiş. Neyse işte tamam, ben buraya yapacağım evimi ha. Bir şey rica edebilir miyim? Bir siktir git. Siktir git lan. Öküz gibi tepinmeyin orada. Rahatsız oluyorum ben. Çüş üstü yeşillik tutmuş. Ot. Yosun tuttu. Yeşillik tuttu nedir abi ya? Evet bu ev bana yeter.
Yeter mi lan acaba? Yeter mi bilmiyorum. Dur yalan söylemeyeyim de. Bu evi bana yetirmeye çalışacağım ben ha. Kim ya dur. Yukarıyı normal kazacağım, aşağıya kazayım da. İçeriye girerseniz ağzınıza sıçarım. Ha böyle oh iyi. Şimdi bok gibi bir yer kazdım. Neyse içine yatak attık mı? İş görür. Yatak olan her yerde iş olur. Tamam böyle buraya çıkarım, buraya çıkarım, buraya çıkarım, buraya çıkarım, buraya. Ha ha. Öst, o ne? Güzel olmuş ya bura. Ben bunu sevdim bu şeyi. Habitat mı deniyor? Hobbit. Öyle bir şeyi sevdim işte. Ha bu burada dursun. Sandık. Burada dursun. Koy koy hepsini koy, hepsini koy, koyabildiğin hepsini koy. Ha aferin. Bunu koy, bunu koy, bunu da koy. Ha kapı. Kapıyı kullanırız şimdi, durun. Meşaleyi de kullanırız. Kömürü de alayım. Şunlardan da neyden? Ha şundan da birazcık şey. Dur. O nerede? Çalışma masası. Çalışma masasını da buraya koyalım. 52. İyidir. 52 iş görür, 52 iyidir. Ben gene acıkıyorum. Durun. Evet böyle ağaçlar anını. Şimdi altıma odun koyup ağaç koyup da yapamam onu. 40 tane etti mi? Etti. Bu nasıl görünüyor? Güzel de görünüyor lan, evimin yapamam aslında. Neyse. Ev yap. Siktir, kaybettim ya lan. Vallahi ha bırak. Harbi korktum abi yani. Dakika bir gol bir kaybettim diye.
Aa. Heh. Köpek evine döndü böyle. Şunu kır amına koyayım, ne? Nasıl gireceğiz? Heh. Siktir çık. Ha. Görünüyor mu? Görünüyor. Evet, üstüne de merdivenle şöyle bir... Tamam, orası iyidir ya. En üstteki cin mi? Yapamadım. Evet, şimdi sıra geldi. Sıra hiçbir şey gelmedi lan, şaka yaptım. Ben taş vardı bende bir. Bu ne? Aa, demir cevheri. Hah. Oh. Bunlar da yap ha. Ana yine amına koyayım seni. Tamam. Evet, şu kömürlerim. Gelin lan. Başka ne yanıyordu? Ha, tahta. Olan cisimler. Seni koyayım. Yukarıya da seni koyayım. Yarıya bölme oğlum, hepsini koy ya. Ne yapacaktım ben? Bifteğim var o zaman. Ben gidip gelene kadar sizler pişin. Evet. 1 2 3 yok. 4 9. Şöyle olsun, tamam. Hava kararıyor mu lan? Kararıyor. Demin daha doğuyormuş lan demek ki. Hava kararsın yatıp öyle miydim lan? Madene gideceğim ama. Sıkıldım aslında, oyundan da sıkıldım yani, hiç girmesem mi? Yatıp bitireyim. İkinci seride de şey yaparız. Maden gireriz. Elmas melmas ararız. Ha, eve bak. Ha, ev al. Bu ev yani. Evet, havamız karardı. Evin etrafına ben şöyle koyayım da böyle ha.
Çok yakınımda öyle şey olmasınlar. O birini gel buraya. Amına kodum enayisine. Beni mi kazıklayacaksın? Pezevenk. Oh tamamdır ya. Her yeri aydınlattım böyle ha. Balayında gibiyiz. Kırmızı kırmızı her yer böyle. Böyle meşaleye bakalım. Böyle meşale mi olur? Kafam yanmıyor mu acaba? Neyse. Evet beyler, sanırım artık yatabiliyoruz. Yatalım bakayım. Hah, yattık. Oh, bura kaydoldu bir defa. Hiçbir şey dert etmem. Çubuk var. Var. Nerede ha burada? İki tane kaldı, yoksa bunu yapmam da. Ben sırf iki tane kaldı diye hiç yapayım dedim. Evet. Ne oluyor? Ben burayı kaybederim. Bir sonraki oyunumda şey olacak, böyle bok gibi bir şey olmayacak. Texture pack atacağım. Bir de minimap var. Race minimap diye bir şeydi en son, adı öyleydi yani. Ha, o bitti mi kaldı mı hala devam ediyor bilmiyorum. Bir de onu yüklerim. Böyle çok şey ya, ben kaybederim oğlum. Şu alandan çıkarsam kaybolurum ben. İn, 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 in. Sıkıldım vallahi, sıkıldım ya. Ev tam arkamda bakın ha, unutmayın. Unutun ya da bunu. Hatırlarsanız ne yazarlar? Arayıp söylemeyeceğinize göre. Aa yumurtalar. Aa, lan ne oluyor? Şş, kasma. Kasma amına kodum oyunu. Kasma amına kodum pezevengi. Lord of the pezevenk. Kasmasan lan yoruldu oğlum, bilgisayar yoruldu. 40 dakikaya geçti değil mi video? Kesin geçti. Ben bunu yine 2-3'e böleceğim. Kusura bakma. Vallahi hayvanları çok severim ama. Açlık insanı değiştiriyor. Ananı gel lan. Lan. Ağzına sıçtım yok. Pezevengi. Ne oldu lan, pezevengi çok mu ben? Hızlı koş göç. Evi kaybetme. Ha. Burada. Evet, ben en iyisi minimap'ı yükledikten sonra şeydim, evime gideyim minimap'ı yükleyeyim. Sonra birazcık Dragon Age oynayacağım. Artık daha sonra ne zaman Minecraft çekeceksem o zaman minimap'la gelirim.
Minimap olursa zaten yardırırım ben, evimi kaydederim ona. Giderim gidebildiğim yere. O zaman daha eğlenceli demeyeyim yani, eğlencesi böyle olacak yani. Ama şöyle vakit geçirmek. Evet, evim güzel evim. Evin içinde yaratık doğar ama. Doğmaz artık ha. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.